Şşt! Koyu Bilal gel bırakayım mahallede fiyakan olur.
Bu ne ya?
Yeni Doblo. Müstakbel düğün arabamız Şükufem'le.
Araba değil, salon samolanje.
Özellikle geniş aldım. Zira Şükufem'le takriben üç düzine çocuk yapacağız.
Üç düzine mi? Yumurta mı oğlum bunlar? Erken öten horoz. Belli belli.
Daha bitmedi. Ayrıyetten şu elimde görmüş olduğun otomatik klimayla Şükufe'min elini sıcak havadan soğuk havaya sokmayacağım. Sarsıldın mı yaylı Bilal? Allah'tan arkada bağımsız süspansiyon var da sarsıntıyı full kesiyor.
İyi ki bir Doblo aldın. Ama hava yaptın ha.
Hava mı? Al sana hava. Tipe bak.
Geniş ailelerin konforu için tasarlandı. Yeni Doblo, dünyanın en konforlu kombisi. Fiat Ticari Araçlar.